Herkese merhaba arkadaşlar. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çıtlık toplayacağız. Annemle beraber tek ikimiz geldik.
Evet arkadaşlar, evimize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Biz yine Ecrin'le bir pazar günü canımız çıtlık çekti ve çıtlık toplamaya geldik arkadaşlar. Havayı çok güzel bulduk. Günlük güneşlik hava. Ecrin Nisa da evde sıkıldı arkadaşlar.
Anne gelsene be.
Ona da bir değişiklik olsun. Hem de e, geçenki toplamış olduğumuz çıtlığı e, köye gönderdik.
Anne.
O yüzden fazla yememiştik.
Tamam. Yemek.
Bugün de Ecrin'le birlikte ikimiz geldik arkadaşlar. Bir poşet çıtlık topladım yine. Ve çok çıtlık var arkadaşlar. Topla topla bitmiyor. Ecrin bile topluyor gördüğünüz gibi. Ee, buradan birazcık toplayalım.
Ha, bu çıtlık mı?
Değil aşkım o çıtlık. Bak şu çıtlık Ecoş'um. Şurası hep çıtlık aşkım benim. Heh. Topla kuzum benim. Annesinin kızı arkadaşlar, gördünüz mü? Nasıl çıtlık topluyor Ecrin Nisa. Aferin annem. Bak bu da çıtlık. Yanındakini görmüyorsun Ecrin'im.
Anne bilmiyorum türlerini.
Nasıl bilmiyorsun kuzum? Bakarak topla birbirine. Evet canlarım benim.
Hepsi aynı olmuyor ama.
Ee, videolarımı izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah bin kere razı olsun. Desteklerinizi esirgemediğiniz için arkadaşlar. Ne kadar güzel, yemyeşil her taraf. Sanki Çorlu'ya hiç kış gelmemiş arkadaşlar. Sanki birinci ayın ortasında değiliz gibi. Gördünüz mü? Dallar neredeyse çiçek açmaya yüz tutmuş arkadaşlar. Domurcuklanmışlar. İnsanlar bahçe ekiyor. Bahçelerinde uğraşıyorlar.
Bu çıtlık değil mi?
Tertemiz mis gibi havası. O ekşi ot.
Atayım mı?
At.
Ekşi ekşi yesin birisi. Al.
Ekşi ekşi yesin. Evet arkadaşlar, sadece acı çıtlık toplamadım. İçinde karavuluk da var topladığımın. Ekşi evelik de var. Kaynana dili olan dikenden de topladım. Hardal da topladım. Hepsinden var.
Hardal topladın mı?
Evet topladım. Yani yeter ki eğilerek çıtlığı topla. Ee, nereden topladığımı soruyorlar benim çıtlığı arkadaşlar. Çorlu'dan. Ben Havuzlar Parkı'nın alt tarafındayım arkadaşlar. Havuzlar Parkı'nın alt tarafındaki yeşillik alanlara çıtlık toplamak isteyenler gelebilir.
Anne ama burası şeyin orada değil mi?
Al biraz da sen çek. Tut, ben toplayayım.
Bekle.
Elini çekiyor, kapatmadım. Evet canlarım, hadi gelin birlikte çıtlık toplayalım. Ben biraz şöyle eğilmem lazım çıtlığa. Ecrin Nisa beni çekerken.
Ecrin biraz uzaktan çeker adam.
Neden?
Dibime mi girilir? <laughs> Evet arkadaşlar, gördünüz mü çıtlığımızı? Kamerayı elini tutmuyorsun değil mi Ecrin Nisa? Yoksa videom kötü olur.
Ay, elimi tutmuyorum. Elim orada değil bile.
He?
Hadi bakalım biz de toplayalım.
Hadi bakalım gidelim. Biz küçük çıtlıkları almıyoruz arkadaşlar Ecrin'le. Büyük çıtlıkları topluyoruz.
Yo, ben aldım hep.
Ecrin'le ben de nerede büyükleri var onları topluyorum değil mi Ecrin? Çünkü ben büyük çıtlığı ekmeğin arasına koyduğumu çok seviyorum. Çoğu çıtlığı da soğuk vurmuş, o yüzden almıyorum.
Hani bu?
O ekşi.
Alayım.
At video <laughs> ama videonu açın.
Biliyorum.
Tamam mı?
Evet, hastayım ben arkadaşlar.
Şöyle doğayı falan çek böyle. Video isteyen arkadaşlara, bizi yurt dışından izleyenlere, başka şehirlerden izleyenlere. Heh, şöyle güzel güzel çevir çevir her tarafını göster. Hızlı <laughs> gösterme. Çekimini beğenmiyorlar çok zaman. Akıllı kızım benim.
Annem.
Evet arkadaşlar, bugün çıtlığın yanında yemek ne yapacağım?
Çorba.
Köy tavuğu pişireceğim arkadaşlar. Köy tavuğundan bulgur pilavı yapacağım bugün.
Şöyle yerleri göstereyim. Çok güzel yerler, yemyeşil. Anneciğim bana çıtlık bulur musun?
Bir bakayım kamera. Nasıl iyi tutuyor?
Çok güzel.
Hiç.
Ben tutuyorum işte böyle.
Sanki güneşten hiç gözükmüyor ki. Aha köpek çıktı Ece. <laughs> Ecrin köpek dedi mi kaçalım.
Anne adam geliyor.
Gelsin bize gelmez, bir şey olmaz. Köp
Abi buraya getirme lütfen.
Bak Ecrin şunlara. Onlara, ona gezdiriyor, bir şey olmaz. Bağısı var.
Bağısı var. Koparsa görürsün bağısını.
Bir şey olmaz, ne olacak, korkma. Bir çıtlığı bile kazamıyorsun Ecrin Nisa. Kaç kız, çekil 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 çekil.
Aa, ben şunu...
Sen temizle, al eline. Ee, köpekten korktu benim fıstığım.
Sevmiyorum köpekleri.
Niye kedi istiyorsun ya?
Kediler bak. Kediler uysaldır.
Hmm, kediler de perde merde yırtıyor.
Yırtsın.
He canım yırtsın.
Canı sağ olsun.
Oldu başka? Hı. Bak onlar da çıtlık. Gözünün önündekileri görmüyorsun.
Ay çıtlığın türlerini ne bileyim.
Bil. Annenin kızı ol.
İşte anamın kızı değil.
Neye babanın kızı olma. Çıtlığa kimseyi bulamadık bugün Ecrin Nisa ile gelecek değil mi Ecrin? Hiç kimse. Herkes iş yapıyor arkadaşlar. Pazar günü temizlik yapıyor. Biz de Ecrin Nisa ile pazar günü kahvaltı yaptık. Mutfağı topladık.
Ecrin'le birlikte çıtlığa çıktık. Evin işi nasıl olsa oluyor. Havayı bir daha böyle nasıl güzel bulacağım? Bulamayacağım için ben de çıtlığa geldim. Tam bir Aksaraylıyım arkadaşlar.
Bugün
Tam bir Aksaray kadınıyım.
Bugün akşam Atalay abi Ares'i havuza parkı, parkına çıkartırsa ben gezdireceğim Ares'i.
Sen burnunun sümüğüyle mi? Sümüklü. Hasta olmuşsun.
Ama anne bak, Ares'i gezdirmek çok büyük bir güç.
Duydunuz mu arkadaşlar? Horozlar, tavuklar nasıl gıdaklıyorlar.
Hı.
Yumurtaya gelmişler hep. Hep yumurta kuzlayacaklar vallahi.
Anne tavuk da var. Ay köpek de var.
Bahar gelmiş ya. Hadi gidelim Ecrin yavaş yavaş.
Hayır abi köpeği saldı.
Sağ. Ecrin burası yazı tarla. Köpek gezdirebilir. Adam götürdü köpeğini.
Ama saldı.
Hani ya? Hayır, daha elinde bağısı var. Götü şey ya. Elinde şeyi var.
Atalay abi elinde tutmuyor mu?
Evet.
Ee,
Nasıl kaçacak elinde şişi olan?
kaçar.
Kaçamaz.
Atalay abinin köpeği ısırıyor bağısını.
Bazısını ısırıyormuş.
Hmm.
Nasıl? Her tarafı gezdiriyorum sizi.
Ares yine getirirse ben seveceğim.
Gördünüz mü? Güneş, güneşlik. Ne güzel tarlalar.
Ares aşağı getirirse ben seveceğim.
He, sanki yanına yaklaşabiliyorsun.
Yaklaşacağım cesaret.
Köpekten korkup kaçıveriyorsun.
Aa bak yanında köpek vardı Ares.
Vallahi tavukların gıdaklamasını duyunca da aynı annemin tavukları geldi aklıma. Annemin tavukları da güneşte öyle yapar. Güneşi gördü mü gıt gıt gıdak diye hemen ses çıkarırlar. Hadi gel. Çocuklar falan top oynuyor, gençler futbol oynuyorlar. Hava güzel. Gayet güzel. Yani birinci ayın ortasındayız.
Anne tospa. Ben tospa.
Araba mı?
Evet.
Tospa araba.
Onun ismi zaten tospa.
Kaplumbağa. Hep böyle otlar, çöpler kalkmış. Ecrin şimdi buradan gidince nasıl yorulacak? Ecrin şu çıtlığı al bak. Nasıl iyi çıtlık.
Hangisi bu mu?
Hayır. Şu çıtlığı bilmiyor. Çocuk bilmiyorum diye göz diye söylüyor ama ben çocuğa hala çıtlık gösteriyor. Telefonu da tutarak çekilmiyor. Ecrin de video çekmeyi bilmiyor.
Ya ver çekeyim.
Oy. Çok gezdiriyorsun.
Ver.
Bakın arkadaşlar nasıl iyi. Yo dur. Birazdan da evde çekeceğim zaten, kapatacağım. Evet arkadaşlar, biz burada biraz toplayalım. Evde tekrardan çıtlığı temizlerken videomu başlatırım.
Hayatım bu şarkının ismi neydi la? He? Selo. Evet canlar. Ben burada o top e, ayıtlarım. Eşim de bana burada konser veriyor. Ne kadar şanslıyım. Gül ağacın bir yakışıklısı varmış, onu da ben almışım. Evde öğreniyor saz çalmayı. Yavaş yavaş çıkarıyor müziklerini. Selo aynı Neşet Ertaş gibi tutuyorum biliyor musun sazı? <laughs> Vallahi ona da yakışıyor ya. Video çektirmeyi istemiyorsun ama bana güzel konser veriyor. Beni yalnız bırakmadın çıtlığı ayıtlarken. Şurayı seviyorum.
Boz. Acayip çalıyor. Yakışıyor la sana. Nasıl yakışıklısın ama bari bir. Bir beste yapacaksın ama söz verdin bana değil mi? Bir de şarkıları bizde. Türküleri. Telefondan baka baka çıkartıyor. Tam bilmiyor daha ama uğraşıyor. Çıtlığımı da ayıtlayayım şöyle yavaş yavaş, daha bir sürü çıtlık var. Bakın hele top. Daha ayıtlanacak. Bu ayıtladım. Yarısını da ıslattım. Bunu beğenmedim hayatım. Bu ne ki çaldın? Notaları çıkarıyor herhalde. Evet canlarım, ben otlarımı temizledim. Gördüğünüz gibi küçükleğine bastım. Eşim de saz çalmaya devam. Burada yıkadım arkadaşlar. Bunu da şimdi yemeğin yanında yiyecek. Nasıl yediğimizi de size çekeceğim arkadaşlar. Bu şekilde. Evet canlarım, çıtlığımı temizledim. Önce topladım, eve geldim, temizledim, yıkadım, sirkeli suda güzelce beklettim ve yıkadım arkadaşlar. Şimdi ekmeğimi koydum. Gördüğünüz gibi nasıl yediğimi soruyorsunuz, ne yaptığımı soruyorsunuz arkadaşlarım. Şimdi ekmeğe koydum. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Tuz ekeliyorum. Ekmeğe az, otu böylece çok olacak. Şimdi bunu nasıl yiyeceğim arkadaşlar? Patates yemeğiyle yiyeceğim. Ekmek arası çıtlık ve patates bu şekilde. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.